Dostlarım selam, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Devasa bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Malumunuz ameliyat olduğum için e, makyaj videolarına bir kısa ara verdim böyle. E, ten makyajı yapıyorum aslında, o tarz e, videolar mutlaka çekerim. Ürünler gösteririm, hem böyle farklı şeyler deneriz belki. Ama göz makyajı yapmıyorum hala da. Göz çevreme concealer sürmeye hafif hafif başlamış olabilirim. Ama yine de böyle maskaradır, göz kalemidir, toz fardır, öyle şeyleri e, sürmemeye özen gösteriyorum, İçine kaçmasın diye. Aslında bu videoyu size geçen hafta çekme niyetim vardı ameliyattan e, hemen önce. Ama bu video aksadı ancak bugüne yetiştirebildim. Mango'dan, Zara'dan, H and M'den, Penti'den aldığım kıyafetler var. İşte böyle ufak tefek kozmetikler var. Markalardan gelen ürünler var. Çok güzel şeyler göstereceğim size bu videoda ve denemeli göstereceğim. Eğer alma niyetiniz varsa sizin de fikir olsun sizlere diye düşünüyorum. Kalkıp oturup deneme yapamayacağım muhtemelen. Çok sıcak çünkü ev şu anda, ama yan tarafa denemeli olarak kıyafetleri koyacağım. Zara'dan bir basic alışverişim oldu. Ben tam bir basic kadınıyım. Yani beni öyle çok süslü kıyafetlerle, abiyelerle falan filan çok sık görmezsiniz. Özel günlerde bile mümkün olduğunca spor kombinlere kaçmaya çalışırım. Ve günlük hayatımda da en çok böyle basic bluzlar giyerim. Zaten videolarda falan da görüyorsunuz. E, genelde böyle tişörtler, body'ler falan oluyor üzerimde. Günlük diyebileceğimiz kıyafetler. Zara'dan iki parça şöyle bluz aldım. Siyahını daha önce videomda görmüş olmanız lazım. Şöyle bir e, bluz. Vücuda tam oturuyor, sarıyor ve yaka kısmı çok çok güzel gözüküyor. Bunun iki rengini aldım arkadaşlar. Bu arada bütün kıyafetlerin kodlarını aşağıda eklemeye çalışacağım. Şu gri olanın duruşu gerçekten çok güzel. Bu griyi alırken de şu şortu da aldım. Bu şorta da bayıldım. Çok güzel bir duruşu var. Böyle ne yüksek bel ne düşük bel diyebileceğimiz bir formda. Kalıbını gerçekten çok beğendim. Günlük bluz arayışınız varsa bunlara bakabilirsiniz. Kumaşları çok güzel. Basic'lerden bahsediyorken hemen H and M'den aldığım bu günlük bluzları da göstereyim. Birçok videomda üzerimde gördüğünüz bluzlar aslında. Pembesini ve mavisini çok soruyorsunuz hatta bana. Bunları çok sevdiğim için şu iki rengini daha aldım. Bunlar her sezon oluyor H and M'de bu kalıptaki bluzlar. Bu sene maviye ve kırmızıya zaten kafayı taktım. Bunu da böyle keten pantolonlarla falan daha çok her şeyle kombinleyebiliyorsunuz bunları. Her sezonda bir rengini eklerim mutlaka. Zara'dan aldığım üç parça şey daha var. Onları da göstereceğim. Yaz geldi. Şimdi hiç sezonu değil tabii ki bunların ama şöyle bir bomber e, mont aldım. Bu çok güzel, ince bir kumaşı var ama gerçekten çok sıcak tutuyor. Tabii ki bir de kışın değerlendirmek lazım ama çok çok beğendim bunun modelini. Şöyle giyip göstereyim burada bunu. Şöyle bir mont bakın. Crop diyebileceğim bir model. Şöyle Altında lastiği var. Bunu büzdürüp daha böyle bomber hale getirebiliyorsunuz. Ben bol giyinmeyi daha çok tercih ediyorum. Kapşonu da olması çok iyi. Şöyle bir ceket aldım. Genelde spor olduğu için kıyafetlerim daha klasik şeyler giydiğimde mont giyinmekte çok zorlanıyordum. O yüzden böyle bir e, ceket aldım. Bunun kolları bana uzun geldi ama kestirmeyeceğim. Şu şekilde içeri katlayarak e, kullandım bunu. Sonbaharda tekrar hayatıma girecek. Sadece bir kere dışarıda giyinme fırsatım oldu bu sene. Sonra bir tane gömlek aldım. Bunu online'dan aldım. Henüz kombinleme fırsatım olmadı ama bunu giyeceğim ilk yer belli. Bunu çok çok beğendim. Kumaşı biraz sert ama yıkanınca rahatlayacağını düşünüyorum. Ben böyle hem çizgili şeyleri çok severim, hem bu kumaşı çok severim, hem de yeşili zaten çok severim. Bu şekilde şöyle bunu da göstereyim. Jeanlerle de falan çok güzel olur. Bu tabii ki yüzde yüz keten falan bir gömlek değil. Fiyatı sekiz yüz doksan liraydı yanlış hatırlamıyorsam, silinmiş burada. Zaten bu kadar ucuz olmazdı keten olsa. yüzde seksen viskoz, yüzde yirmi keten içerikli. Biliyorsunuz ki bu yıl düşük beller tekrar moda oldu. iki binlerin modası tekrar geri geldi. Tabii ki ben de çok fazla giyerdim ve e, yüksek bel tekrar moda olduğunda kendi kendime şu sözü verdim. Bir daha asla düşük bel pantolon kimse bana giydiremez. Birincisi hepimizin böyle şu kısımları simitlendi, yağlandı. Bir de benim boyum kısa, bacak boyum kısa, düşük bel ekstra kısa, kısa gösteriyor. Ama bu pantolona bayıldım ya. O kadar güzel bir pantolon ki bu. Düşük bel bir jean. Bu tadilata gidecek. Paçalarının kısalması gerekiyor. Bunu size hemen göstereceğim. Kamerayı bozmadan şurada size bunun duruşunu göstermek istiyorum. Şu şekilde bir pantolon arkadaşlar. Bakın bildiğiniz düşük bel. Yani evet, bacak boyumu çok çok kısa gösteriyor. En büyük problemim bel. Beli çok bol bakın. Onu bir tadilata sokmam lazım ama Çin'den bir sipariş verdim. Böyle bir klips, kotların falan böyle kenarına takıyorsunuz, birbirine geçiriyorsunuz böyle. Daraltıyor. Onu bir deneyeceğim. Eğer o olmazsa bunu tadilata vermeyi düşünüyorum. Çünkü beli bu kadar bolken oturduğumda arkam açılıyor. Şimdi gelelim Penti alışverişime. Penti ve Oysho. Burada size böyle çok güzel bir iki parça göstereceğim. Şöyle bir pijama takımı aldım. <laughs> Yine yeşil çiçekli. Bunu çok beğendim. Altı da böyle. Biraz böyle delikli bir kumaş olduğu için iç gösteriyor ama pijama zaten sonuçta çok önemli değil. Üstünün duruşunu beğenmedim üstümde. Biraz daha yapılı birine daha iyi olabilirdi. Sapları böyle çok dışarıda kaldı bende. O yüzden omuzdan aşağı düşüyor. Buna bir çözüm bulmam lazım. Penti'nin pijamalarının üst kesimlerini ben hiç beğenmiyorum. Yani hep aynı sorunu yaşıyorum. Çok geniş yapıyorlar. X small'un bile sapları çok dışarıda oluyor. O yüzden çok düşüyor. Bir önceki alışveriş videosunda şeyden bahsetmiştim. Ee, göğüs ucu pedlerine, yapışkanlı göğüs ucu pedlerine alternatif buldum diye. Penti şöyle bir ürün çıkarmış arkadaşlar. Vakumlu pet olarak geçiyor. Yapışkanlı petlerden daha çok sevdim ama düşündüğüm kadar e, sonsuz ömürlü bir ürün değilmiş. Bakın şöyle göğüs ucu pedinin şurasının yapışkansız olanını hayal edin. Bir tarafı kaygan bir zemin, bir tarafı biraz daha böyle e, kadifemsi bir zemin. Bunu ıslatıyorsunuz. Hatta göğsünüzü de ıslatıyorsunuz. Şu şekilde yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Zamanla etkisi birazcık azaldı. Aslında bir yapışkan yok ama yine de kenarlardan daha kolay atmaya başladı. Fakat ben bunu şeylerle giyiniyorum. Böyle dar body'lerle, az önce gösterdiğim body'lerle hiçbir şekilde yerinden oynamıyor. Vücudunuzu saran bir şeyle giydiğinizde kıpırdamıyor yerinden. Bunu kimler tercih edebilir? Bir kere dümdüz bir göğüs yapınız varsa bu sizde durmaz. Hafif bir bombe gerekiyor. Çok büyük göğüslüyseniz bilmiyorum. Kullanan varsa deneyimlerini bizimle paylaşsın. Ama böyle yetmiş beş belki seksen gibi göğüsleriniz varsa problem yaşamazsınız. Bol tişörtlerle kullanamazsınız. Düşüyor belli bir süre sonra. Ama böyle body'lerin içinde muazzam bir ürün. Çok kurtarıcı bir ürün. Yani ben çok uzun süre kullanırım bunu diye düşünüyorum. Ben yapışkanlıları hiç sevmiyorum. Ömrü o kadar uzun olmuyor. Hem de koku yapıyor. Bunda da oluyor koku ama nispeten daha az oluyor. Çünkü içinde bir yapışkan yok. O yüzden daha çok hoşuma gitti benim. Silikon bir ürün zaten. Böyle bir şeyden size bahsetmiş olayım. İhtiyacınız varsa buna bakabilirsiniz. Ben bir tane de yedek aldım. Ne olur ne olmaz diye. Onu hiç açmadım. Ve Penti'nin şu bu sene çıkan hit çamaşırı diye geçen koleksiyonundan şöyle bir e, ten rengi sütyen aldım arkadaşlar. Bu çok konforlu. Çok hoşuma gitti. Gerçekten hiç belli olmuyor. Body'lerin içine e, giyiyorum genellikle. Şunların içinde gayet güzel oluyor. Sadece sap birazcık, bunların oyuntusu içeride olduğu için sap birazcık dışta kalıyor ama e, şeyden hani bluzun içinden gözükmüyor. O açıdan çok çok beğendim bunları. İhtiyacınız varsa yine bunlara bakabilirsiniz. Görünmez çamaşır derken de bunların bence en başarılılarından bir tanesi Oysho'nun şu lazer kesim görünmez korsesi. Bende birçok korse var. Oysho'dan da daha önce aldığım bir korse var mesela ama hiçbiri bunun gibi değil. İnanın hiçbir şekilde gözükmüyor. Ben böyle çok dar elbiseler giyinmem ama giyinenleriniz varsa o elbiselerin içinde bile çok güzel duruyor. Ben bunu daha çok şeyin içine giyinmek için, böyle içi gözüken keten pantolonlarımın içine giyinmek için aldım. Yazın biraz zor olacak <laughs> muhtemelen o şekilde kullanmak ama yine de böyle baharda falan çok güzel, hiçbir şekilde gözükmüyor. Hiçbir şekilde gözükmüyor içinizde. Bir de önerim bu olsun sizlere. H and M'den bir alışverişim daha var. H and M'e atlamışım. Şöyle bir terlik aldım. Bunu alalı bayağı oldu, size göstermemiştim. Çok rahat, çok konforlu hissettiren. Bu Hermes'in E, terliklerine benziyor. Onların biraz daha kabası, daha kalın tabanlısı gibi düşünebilirsiniz. Ben o tarz dümdüz terlikleri hiç giyinemem. Belim falan ağrır, topuklarım ağrır. Şurası da çok rahat. Ayakları hiç rahatsız etmiyor. iki üç gün evde giyindim ben bunları. Dışarı henüz hiç çıkmadım. Gizli kalmış bir markadan bahsedeceğim size. Ee, aldığım her ürününden memnun kaldığım bir marka. Trendyol'da yorumlarının çok az olduğu bir marka. Gri Melange. Şu marka arkadaşlar. Gri Melange. Ondan şöyle bir sweatshirt aldım. Siyah bir sweatshirt almak istiyordum. Hem crop hem kapşonlu. Birkaç tane yorumu vardı. Fotoğraf falan da kötü fotoğraflar vardı. Risk alarak aldım. En kötü iade ederim dedim. Şöyle bir ürün. Bildiğiniz basic e, crop bir sweatshirt. Yumuşacık, içi böyle hafif kaygan, paraşüt, paraşüt değil. Dalgıç kumaşa benziyor birazcık ve dökümlü durması çok hoşuma gitti. Ben şey diye almıştım bunu, pamuklu sweatshirt gibi düşünerek almıştım. Değilmiş. Bunu da bir önermek istedim size. Trendyol'da yorumları çok az olduğu için. Gelelim Mango alışverişime. Burada çok heyecanlıyım. Çok güzel şeyler aldım. Öncelikle şu şortu göstereyim size. Yine basic parçalardan. Daha böyle günlük parçalardan. Dediğim gibi ben pantolon bulmakta çok çok zorlanıyorum kendime ve e, şu an günümüzde olan markalardan, mağazalardan en çok kalıpları bana uyan e, jeanlerde özellikle Mango. E, dolabımdaki böyle yıllık, uzun yıllık pantolonların çoğu Mango'dur benim. Şöyle bir şort aldım arkadaşlar. Şurada pensleri olan bir denim. Bunun fiyatı bin doksan dokuz liraydı. Mango'da zaten o standart bir fiyat e, olmuş. bin doksan dokuz lira her şey. Bunu hemen deniyorum. Beli nispeten daha dar olduğu için, bakın arkadaki boşluğu az. E, kesimi bana uyduğu için hemen almak istedim bunu. Bir tık boyu uzun olabilir. Belki hani şöyle olsa bacak boyumu daha iyi gösterecek diye düşünüyorum. Buna da bir gözlerim iyice açıldıktan sonra bakacağım. Güzel bir kombinleyeceğim. Olmadı bir işte paça boyunu belki kestirebilirim. Çok güzel bir takım aldım Mango'dan. Bayıldım buna. Kesimine de bayıldım, duruşuna da bayıldım, rengine de bayıldım, kumaşına da bayıldım. Cıvıl cıvıl bir mavi, yüzde yüz pamuk arkadaşlar. yüzde yüz koton bir ürün ve bunu kalıp olarak kullandıracağım anneme. Bu tarz bir pantolon kalıbı elimizde olursa iyi olur diye düşündüm. Bunlar da parça olarak bin doksan dokuz liraydı. Bunları ayrı ayrı da kombinleyebilirim. Mesela jeanlerle de çok güzel olur. Beyaz bir pantolonla da çok güzel olur. Hatta şöyle bir kombin de yapılabilir. Aynı şekilde farklı bir üstle de kombinlenebilir. Mango'dan son olarak bir tane çanta aldım. Aslında çok ihtiyacım yok bu çantaya ama bu tarz minimal bir çanta istiyordum. Şöyle bir mini siyah çanta aldım. El çantası. Bir de böyle zincir sapı var. Duruşu çok güzel. Rahatlıkla hani küçük bir kartlığınız, telefonunuz ve bir işte rujunuz e, sığar. Aman aman hacimli bir çanta tabii ki değil. Çanta demişken Amerika'dan şu çantayı almıştım. Longchamp'in. Burada size bahsettim diye hatırlıyorum. Bu sene çok trend oldu bu çanta ve herkesin elinde var. Artık gına geldiğini biliyorum hepinize. Fakat Longchamp markası benim çok sevdiğim bir marka. Senelerdir taş gibi, ilk günkü gibi duruyor. Yaz kış kullanılabiliyor olması benim için çok büyük bir avantaj bu çantaların. E, mesela şurada büyük boyu da var. Mesela bu okulda falan e, çok rahat hani edebileceğiniz bir çanta. Su geçirmiyor bu çantalar ve şu boy çanta o kadar hacimli ki size anlatamam. Telefon, cüzdan, ıslak mendil, ruj, anahtar, gözlük kabı hepsini aynı anda alan bir çanta. Yani küçük gözüküyor ama hacmi çok büyük bir çanta. Ben bu koleksiyonundan almıştım. E, klasik serisinden değil de sonradan çıkan şurası renkli serisinden almıştım. Sonra çantayı o kadar kullanışlı buldum ki arkadaşımın çantasına el koydum. Beraber almıştık. Gözde ile Amerika'daki arkadaşım. O krem rengini almıştı. Sonra dedim ki Gözde o çantayı bana ver. Sen zaten Amerika'dasın, alırsın. El koydum çantasına ve bu rengini de aldım. Böyle mesela şu kombinlerle falan da çok güzel olur. İşte keten pantolonlarla da çok güzel olur. Az önce gösterdiğim şu yeşil gömlekle mesela birçok şeyle uyar bir rengi var. Çok hoşuma gitti ve bunu da arkadaşımdan aldım. Bugün geldi kargosu daha. Çok teşekkür ediyorum. Instagram hesabını yazacağım Pelin'in buraya. Çok güzel el yapımı şeyler üreten bir e, kadınla tanıştım. Böyle çantalara, işte kıyafetlere ya da tokalara kendi el e, işçiliğiyle desenler işliyor. Bana iki tane toka ve bir tane telefon askısı yollamış. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Çok güzel. Şunları hep kendisi işliyormuş. Yine kendisi yapmış bunu. Şöyle bir telefon askısı takıyorsunuz hani şu şekilde tutmak için. Gerçekten çok sevdim. Özellikle bu tokalar. Bu sene taktım ben bunlara. Mango'dan kırmızı almıştım bir tane. Şöyle göstereyim nasıl duruyor. Siz bakın. Jeanlerle falan bu da çok güzel olur. Elbiselerle falan da olur. Lila bir tane elbisem var, hatta onun desenine çok benziyor. Çok çok teşekkür ediyorum kendisine. Ve bir tane kolye daha aldım. Bu çok uygun fiyatlı. Trendyol'da bir satıcıdan aldım bunu. Yine yazarım ismini. Şu kırmızı ipli kolyelerden almak istiyordum. Aslında çok beğendiğim Gufo'da bir kolye var. Bu ona çok benziyor. O gümüş ve biraz daha pahalı bir ürün. Ne kadar kombinleyebilirim? Kırmızı bir kolyeyi ne kadar takarımı test etmek için ve bunun da desenini çok beğendiğim için böyle uygun fiyatlı bir versiyonunu aldım. Şu.
yüz yirmi beş lira mı öyle bir şeydi. Böyle kombinleyebilirsem bunu, seversem takmayı, Gufo'dakini de almayı düşünüyorum. Şöyle tam da göremiyorum. Böyle duruyor, dursun boynumda. Diacolet mi markanın adı? Şu marka. Yanında böyle çok tatlı bir ip bileklik yollamışlardı. Bir de böyle bir kese yollamışlar. Geçelim kozmetiğe. Bir tane markadan bahsedeceğim size. Bu bana marka gönderisi olarak geldi. Proud Products diye bir marka. Türk markasıymış bu. İki tane ürünlerini yollamışlar. Bu kişiselleştirilebilir cilt bakım ürünleri vardır ya, onlardan özellikle göstermek istiyorum. O kadar kaliteli e, ambalajlaması var ki hani yatırım yapılmış belli bu markaya ve çok hoşuma gitti. Burada bir Q R kod var. Buradan sitesine gidiyorsunuz. Cilt analizi yapıyorsunuz. Orada size özel bir rutin oluşturuyorlar. üç tane serumları, bir tane bazları varmış. Maske bazı var öncelikle. Açtım ve kullanmaya başladım. Yaklaşık on gündür falan kullanıyorum. Şöyle bir ürün. Bu maske bazı olarak geçiyor şöyle. Altında da hemen karıştırma kasesi var. Yani o kadar iyi düşünülmüş ki sadece ambalajı bile ne kadar ağır, hoş duruyor yani. Şöyle bir kase geliyor yanında ve şöyle minnoş bir kaşığı var. Çok güzel düşünülmüş. Yani bunun içinde karıştırıyorsunuz ürünleri. Bu maske bazına size önerilen o sitedeki cilt analizinde size önerilen oranda serumunuzu karıştırıyorsunuz içine. Ben bu arada sevdiğim başka serumlarla da karıştırıp kullanmaya başladım. O şekilde de oluyor yani. Çok güzel oluyor. Benim cildimin en büyük problemi nem. Hydrating Booster. Nemlendirici serumuyla birlikte e, kullandım. Şöyle konsantre serumlar cildinizin ihtiyacına göre ve e, önerilen oranda içine karıştırıyorsunuz. O şekilde kullanıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum bu gönderi için. Daha sonra gelelim şimdi kendi aldıklarıma. Göz ameliyatı olduğum ve gözlerim artık ekstra hassas olduğu için, zaten hassas bir göz yapım vardı ama şimdi artık çok daha hassas, çok daha dikkat etmem gereken bir e, konumda, süreçte olduğum için Dermokozmetik'ten Bioderma'nın Sensibio H iki O serisinin e, misel suyu göz makyaj temizleyicisi. Bunu daha önce kullanmıştım ben, bildiğim bir ürün. Aşırı başarılı bulmamıştım açıkçası. Ama bir tane program indirdim. On Skin diye bir program. Oradan hemen hemen bütün ürünler var içinde. Artık cilt bakım ürünlerini oradan kontrol edip alıyorum. Böyle puanı yüksek ürünleri, içeriği temiz ürünleri e, almaya çalışıyorum. Bunlar en yüksek ürünler bu arada. Bioderma'nın birçok ürünü böyle doksan beşin üzerinde puanlara sahip. Göz için en uygunlardan bir tanesi buydu. Göz makyajı temizleyeceksem, ben genellikle göz makyajını bunlarla temizlemiyorum ama böyle kalıntıları falan temizlemek için kullanıyorum. Onun dışında en sevdiğim Misal su, yine Bioderma'nın bu su. <laughs> Çok seviyorum bunu. Benim banyoda hep pompalı şişem de var. Bioderma'nın büyük boyu. E, onun içine döküyorum hep bunları. Bazen büyüğünü alıyorum, bazen küçüklerini alıyorum. Fiyat olarak bu daha güzel geldiği için bu sefer bu boyunu aldım. Birine misal su önereceksem bunu öneriyorum. Farklı şeyler kullanıyorum. Arada ben de hem hediye olanlar oluyor hem merak ettiklerim oluyor. Ama birine gönül rahatlığıyla önereceksem Bioderma'nın Sensibio H iki O'sunu öneriyorum. Dermokozmetik hep yanında tester gönderir. Yine üç tane tester göndermişler. Creamco'nun Hyaluronik Asit Peptit Serumu güzel bir serumdur bu. Pure Solutions markasının güneş kremi. Selenes'in termal temizleyici jeli. Bu da çok güzel bir temizleyicidir. Ben bunu kullanırım muhtemelen böyle bir kısa seyahatimde. Böyle. Daha sonra influence olarak aldığım birkaç parça ürün var. Yves Rocher ve The Body Shop'tan aldıklarımı gösteriyorum şimdi. Herkes bangır bangır şu spreyi öneriyordu. Saç tarama spreyi Yves Rocher'in Gentle serisinin besleyici kolay tarama spreyi olarak geçiyor. yüzde doksan sekiz doğal bir içeriğe sahipmiş ve organik kestane sütü içeriyormuş. Muazzam bir kokusu var arkadaşlar. O kadar güzel ki size anlatamam. Böyle parfüm gibi sıkmak istiyorsunuz. Islak saçta çok güzel. Hani banyodan çıktıktan sonra nemi hafif kaybolmuş saça sıkıp işte taradığınızda çok güzel. E, yumuşatıyor da saçı ama ve lakin kuru saçta uyguladığınızda ağırlık yaratıyor bence. Ama henüz yeni kullanmaya başladım. İlerledikçe deneyimlerimi paylaşacağım sizlerle tekrar. Yine çok övülen şu duş jellerinden aldım. Rahatlatıcı yulaf karabuğday. Bunun da kokusu çok güzel. Bunu aslında çok bahsediyorlardı. İnternetten e, hemen risk alıp sipariş vermedim. Mağazada bir denedim. Yani kokusuna baktım. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bayıldım buna ama henüz vücutta kullanmadım. Ve onun kokusunu çok beğenince aynı serinin el kremini de aldım. Yves Rocher'in el kremlerini ben çok severim. Bunu da çok sevdim. Hemen uygulamaya <laughs> başladım. Bu böyle çanta e, el kremim olacak. Yulaf ve kara buğday içeren bu krem. Yumuşacık yapıyor elleri. Gerçekten çok güzel. Çok seviyorum. Yine Yves Rocher'den Pure Menthe e, serisinin peeling etkili temizleyicisini aldım. Lancome'un bir etkinliğinde cilt analizine gitmiştim. Orada bana şey demişlerdi. Hani cildin çok iyi durumda. Sadece orta bölgelere biraz peeling yapman gerekiyor demişlerdi. Yine böyle temiz içerikli, sakin bir ürün almak istiyordum bu konuda. Çünkü yüzüme peeling yapmaktan çok hoşlanmıyorum ben. Akneye eğilimli ciltler için peeling etkili probiyotik yüz yıkama jeli olarak geçiyor. Bunu böyle haftada bir iki falan yaparım diye düşünüyorum. Sonra yine çok övülen, bunu yine e, Duygu Özaslan patlattı. Ben burada kendime kızıyorum bunu aldığım için çünkü unuttum. Bunu ben sevmiyordum. Bunu daha önce kullanmıştım. Niye sevmediğimi söyleyeceğim şimdi. The Body Shop'un Shea'lı peelingi.
Ee, ben böyle iki günde bir, bazen her gün e, elimin ihtiyacına göre elime peeling yaparım. Bu bir vücut scrub'ı, aslında vücut peelingi. Güzel bir peeling ama çok ağır bir peeling bu. Yani o kadar az miktarda uygulamanız gerekiyor ki bunu. Eğer çok uygularsanız böyle kalıntı bırakıyor bence ciltte. O yüzden bir kere çok aşırı sevmedim. Bir de asıl ben bunun kokusunu sevmiyordum. Bana çok kötü şeyler hatırlatıyordu. Benim koku hafızam çok kuvvetli. Geçmişteki bazı kötü duyguları bana hatırlatan bir koku. Muhtemelen birisinin kokusuydu ve sevmediğim birisinin kokusuydu, emin değilim. Kokusunu sevmediğim için çok severek kullanmıyorum açıkçası bunu. Birazcık da yoğun bir kokusu var. Böyle rahatsız da ediyor. Hani hem kötü duygular hatırlatıyor hem de hafif rahatsız ediyor. Kokonatlısı daha güzel kokuyor bence. Alacaksanız e, kokonatlısını daha çok tavsiye ederim ben. Eğer koku hassasiyetiniz varsa mesela. Ve şu palet övülüyor. Bu aralar stoklarını bulmak çok zor. Mua markasının Makeup Academy'nin Utopia isimli paleti. Göz makyajı yapmaya başlar başlamaz bu paleti sizinle birlikte inceleyeceğiz. Mağazada stoklarını bulunca hemen aldım. Göz makyajı yapmaya başlar başlamaz deneyeceğimiz iki tane maskara. Bunlar için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Kiko'nun Smart serisinin Color Mascara olarak geçen ürünlerinden iki tanesini aldım. Biri mavi, biri yeşil. Şu iki maskara. Böyle renk tonunu göstereyim. Şurada göstereyim. Bakar mısınız renge? Bu da elektrik mavisi. Biliyorsunuz mavi maskaraya da bu sene taktım kafayı. Ve size böyle daha uygun fiyatlı, yani Yves Saint Laurent'e göre daha uygun fiyatlı ürünler göstereceğim diye söz vermiştim. Makyaja başlar başlamaz onları yapacağız. Ve yine çok övülen Golden Rose'un Chubby Sticklerinden aldım. sıfır beş numarasını aldım ben. Bunu da bir makyaj videosunda deneyeceğiz. Son olarak bahsetmek istediğim bir şey var. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Söz, çok uzattım. O P diye bir marka ya da O P I diye bir marka. Bu Türkiye'de yok ama ulaşma imkanınız varsa e, aşırı önerdiğim bir ürün. Ben yine Amerika'daki arkadaşımındı. El koydum. Dedim bunu bana ver, sen alırsın kendine. Canım benim, gözdeciğim, çok seviyorum seni. Bu arkadaşlar tırnak güçlendirici. Tırnaklarınızı güzelce temizliyorsunuz. İnce tırnaklar için tabii ki öneriliyor bu. İlk uyguladığınız gün iki kat uyguluyorsunuz tırnaklarınıza. Sonra her gün bir kat daha ekliyorsunuz. yedi gün boyunca bunu böyle tekrar ediyorsunuz. Sonra temizliyorsunuz. Tekrar başa dönüyorsunuz. Ben ikinci haftamdayım şu anda. Daha doğrusu şöyle, üçüncü haftamdayım ama geçen hafta ameliyat olduğum için e, şey yapamadım. Sık sık tekrarlayamadım.
Daha şimdiden o kadar güzel oldu ki tırnaklarım. Biliyorsunuz benim tırnaklarım kağıt gibi. Şu an üçüncü gün sürdüm bunu. Bugün de süreceğim. dört olacak. Tırnakları gerçekten günden güne kalınlaştırıyor. Tabii ki hani ürün sürdüğünüz için ekstra ekstra bir kalınlık oluyor ama sildikten sonra farkını görüyorsunuz. Tırnakların sağlıklı bir şekilde uzamasına, kırılmadan uzamasına yardımcı oluyor. Benim tırnak uçlarım kat kat ayrılıyor. Büyük kurtarıcı oldu. Buna ulaşma imkanınız varsa bu ürüne bakın. Ben baktım renkli versiyonları var ama bu ürün yok. Umarım gelir bir gün ülkemize. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Koca bir alışveriş videosu e, oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım sizler için faydalı ürünlerden bahsetmişimdir. Makyaj yapamadığım için bu tarz videolarla ara ara sizleri şenlendireceğim. Alışveriş videolarını ben çok seviyorum. Hem izlemeyi çok seviyorum hem çekmeyi çok seviyorum. Umarım sizler de severek izliyorsunuzdur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.